Maç hakemin düdüğüyle başlamıştı ve rakibin gelişen ilk atağında şanssız bir şekilde zeminden sekerek topu ağlarında görmüştüm. Ama maçın henüz başında birinci dakikada gol yiyen ilk takım ne bendim ne de son ben olacaktım. Daha sonra yediğim golü çıkarmak için rakibin üstüne giderken arkada derin boşluklar bıraktığım bir pozisyonda kendi kaleme gol atarak skoru aleyhime 2-0 yapmış. İlk 35 dakika oyunun ve sahanın hakimi tamamen rakip takımdı. Tam 35. dakikada geliştirdiğim farklı bir atakla aradaki farkı 1'e düşürdüm. Ve maçta şu an 37. dakika oynanıyor. Ve golü attıktan sonra oyunun kontrolü tamamen bana geçmişti. Biliyorum ki yaptığım sağlı sollu ataklar meyvesini verecek ve skoru ilk yarı bitmeden beraberliğe getireceğim. Maçın kalan dakikalarında normal süresinde mi biter, 70'te mi biter, 80'de mi biter bilmiyorum. Ama hedefim yemeden bir gol atabilmek ve izleyenlere seyir keyfi verebilmek. Tabii ki bu maçtan 3 puan almak önemli. Lakin esas amacımız takımı geliştirmek, bir ekol oluşturmak ve en önemlisi de bir sonraki oynayacağımız son maç olan hayati maçımıza avantajlı bir şekilde çıkarak kendimizi hazırlayabilmek.